Selam arkadaşlar. Başka bir videoyla karşınızdayım. Bugün yine bir yandan Amazon Flex yapacağım. Bir yandan da size çevreyi göstereceğim. Amerika'daki dediğim size bu işi yaparken geziyorsunuz. Gezerken de sağda solda güzel yerlere denk geliyorsunuz. Güzel sokaklara denk geliyorsunuz. Harika evler oluyor. Bunları göstermeye çalışacağım size. Şu an Amazon'un Long Island Bethpage'deki deposundayım. Bakın şu arkada kapısı var. Birazdan oraya gideceğim ve içeride kimliğimi taratıp paketlerimin bana gelmesini bekleyeceğim. Paketleri içeride hazırlıyorlar. Burası nasıl bir yer? İçerisinde market var. Market nasıl market? Yani normal gelip alışveriş yapamıyorsun. Online order verip online sipariş veriyorsun. İçerideki Amazon çalışanları, Whole Foods çalışanları paketleri doldurup arabaya koyuyorlar. Arabaya koyuyorlar dedim, kartlar var burada. Daha önce de videolarımda vardı siyah. Onların içine yerleştiriyorlar. Siz de o kartları alıp tarayarak arabanıza yerleştiriyorsunuz ve dağıtıyorsunuz. Bakalım nasıl bir gün olacak. Bugün hava bir açık bir kapalı, bir yağmur yağıyor. Rüzgarlı bir hava var. Değişik bir hava. İnşallah yağmur yağmaz bir daha. Bu şekilde bugün hem gezeceğiz. Bakalım nereye gönderecekler beni, onu da bilmiyoruz. İnşallah güzel, temiz, sıkıntısız bir yolculuk olur. Size de Amerika'dan görüntüler, New York'tan, Long Island'dan görüntüler paylaşmaya çalışacağım. Bakalım neler göreceğiz bugün. Bakın şöyle bir yer arkadaşlar içerisi. Burası depo. Eskiden New Jersey'den kamyonlar buraya getiriyordu. Biz buradan teslim alıyorduk şu kısımdan. Burayı şimdi inşaat halinde. Burayı komple market yapacaklar. Şimdi ise buraya getiriyorlar. Şuradan alıyoruz. Bakın ben buradan şu an bu gördüğünüz kart, yani bu araba benim. Ben alacağım bunları, dağıtacağım. Şurada da görürsünüz market gibi bir şey var. Eleman geliyor. Şimdi bunları alacağım, tarayacağım, götüreceğim. Şöyle bir yer. Bulunduğum yer. Şu an Massapequa'dayım. Long Island'da. Şu mahallenin güzelliğine bir bakar mısınız? Ağaçlar falan kocaman. İşte bu ağaçları arkadaşlar budamıyorlar. Sonra böyle kuruyor. Bakın şu ağaç gibi. Sonra da evin üstüne düşüyor. Şu ağacın büyüklüğüne bakar mısınız?
Bir sonraki durağım bu şekilde. Yine güzel sessiz bir mahalle. Şu karşıda gördüğünüz eve bıraktım. Sadece bir paket. Gerçekten anlamıyorum. İçinde de boştu yani. Ne alıyorsa sadece bir paket. Böyle bir paket aldıkları zaman tip de vermiyorlar. Tamamen zaman kaybı. Evet, şimdi bu sokakta bir yere bıraktım. Video çekemedim. Ev sahibi dışarıdaydı. Bir sonraki durağa doğru gidiyorum. Hava dediğim gibi bir güneşli. Hafiften yağmur atıyor bazen. Bakın şu ağacı görüyor musunuz? Nasıl sallanıyor bak. Karşıdaki ağaç. O ağaç öyle sallanıyor. Sonra tak diye düşüyor. Milletin arabasının üstüne. Bakın burada yeni bir ev yapıyorlar. Size göstereyim evlerin nasıl yapıldığını. Ev bu işte burada arkadaşlar. Bu şekilde ev yapıyorlar. Sonra sheetrock denilen böyle kontraplaktan biraz daha hani altıyla karıştırılmış bir şey koyuyorlar. Ve karıştırıyorlar onu. Duvar olarak kullanıyorlar evin içinde. Burası da böyle bir sokak. Güneş geri geldi. Evlere bakar mısın? Şu karşıdaki eve bıraktım. Şimdi bu tarafa doğru devam edeceğiz. 5 paket bıraktım buraya. Hadi bakalım. Bir sonraki sokakta bu şekilde arkadaşlar. Hava kapadı dediğim gibi. Şu gördüğünüz karşıdaki eve bıraktım. Şimdi gidiyoruz. Bir sonraki durağımıza. Şöyle bir manzara oluştu ufukta. Bir sonraki caddemiz bu. Görüyor musunuz ne kadar uzun cadde.
Böyle aşağı doğru da devam ediyor. Evde bu karşıda gördüğünüz yer. Evet, son durağımıza gidiyoruz. Bakalım son durağımızda nasıl olacak. Sonraki mahallemizde bu şekilde arkadaşlar. Güzel değil mi? Şu da araba parkları açık unutmuş. Sabaha kadar aküsünü bitirecek. Şu karşıdaki eve geldim, bıraktım. Parkları açık unutmuş. Bitirecek bataryayı. Şimdi de başka bir yerdeyim. Bakın ne kadar güzel bir mahalle. Şu karşıdaki eve bıraktım. Evin büyüklüğünü görüyor musunuz? Muhtemelen 4+1, 5+1 bir şey. Burada da kadın çocuklarıyla geziyor. Bisiklete bakar mısın? Bisiklet midir nedir artık? Geziyorlar. Ortam bu. Ne güzel değil mi? Bakın burası da böyle bir yer. Tam ortada çam ağacı var. Sanki yılbaşı ağacı gibi. Çok acayip de rüzgar esiyor. Şu eve bakar mısınız? Çok güzel bir ev. Mahalle de böyle. Ben de bu eve getirdim. Bıraktım ürünü. Evet arkadaşlar, bugünkü turumuzu da bitirdik. Son durağı çekemedim. Çünkü bir döndüm mahalleye. Yani mahallede yaklaşık 6 tane polis arabası vardı. Tam benim bırakacağım evin karşısındaki evde bir sıkıntı vardı herhalde. Tam anlayamadım. Evde bir şey olmuş sanırım. Dışarıda 2-3 tane siyahi kadın vardı. Eve girmeye çalışıyorlardı. Polis izin vermiyordu. Evde sanırsam Birisini rehin mi tutuyorlar? Birisi mi öldü? Tam anlayamadım. Ama o yüzden o son mahalleyi çekemedim. Ama yaklaşık olarak şöyle bir yerde size göstereyim. Hemen hemen böyle bir mahalleydi. Bu mahalle biraz daha hani ne diyeyim, biraz daha fakir insanların kaldığı, yani fakir, çok fakir değil de normal düzeyde insanların kaldığı bir mahalleye benziyor. Arabalar falan da çok yeni değil, eski arabalar. 3.30'da, 3.30-5.30 arasıydı schedule'ım. 5'te bitirdim. Yani daha önceki videomda söylediğim gibi genelde 1,5 saatte bitiyor. 5 gibi bitirdim. Şimdi gidip bir yemek yiyeceğim. Ondan sonra bakacağız artık. Umarım videoları beğeniyorsunuzdur. Yorum atmayı, soru sormayı unutmayın arkadaşlar. Cevap veriyorum her zaman. Lütfen kanalımı büyütmeme yardımcı olun. Dikkat edin kendinize. Herkese sevgiler, saygılar. Have a good one.